Evde denemeyiniz. Benden size tavsiye. Bileğiniz, bileğinize güveniyorsanız deneyebilirsiniz tabii. Gördüğünüz. Hadi gidelim ya. Araba sesi var, araba sesi var. Pozisyon al, pozisyon al, pozisyon al, pozisyon al. Ah, bir kişi indirdim, bir kişi indirdim. Üç kişi kaldı büyük ihtimal ya da iki kişi kaldı. Bak, hepinize selamünaleyküm göberler. Yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Gecenin saat üçünde yine dedik ki emülatörlere karşı bir oyun çevirelim. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada yanımızda her zamanki gibi Lokko var ve Sayger kardeşimiz var. İkisi de benim yeğenim olur arkadaşlar. Ee, Sayger kankim bana dedi ki abi dedi emülatörler dedi bu aralar çok havalanmış dedi. Bunların bir havasını indirir misin dedi. Ben de dedim tabii ki de kardeşim neden olmasın yani. Bir deneyelim dedim, emülatör ligine girip oynayalım dedim arkadaşlar. Şu anda <laughs> zaten Sayger'i takip ederim. Avrupa'da oynuyoruz arkadaşlar. E, Lokko var, Taç, ben var, Elmas. Sayger o da herhalde Elmas. Bakalım Pochinki'ye doğru atladı. Kendisini şu an takip ediyorum. İnşallah güzel bir video olur diyorum. Şimdiden <laughs> ee, bu güzel video için bir like bırakmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için gecenin saat üç dördünde <laughs> video çekmeye uğraşıyoruz hala. Hadi bakalım gazamız mübarek olsun beyler. Var mı gelen? Oo, bayağı adam geldi lan. Hemen şuradan kardeşim güzel bir silah bulabilirsek. Şu emülatörlerin içinden bugün bir geçelim ya artık. Ama emülatörler artık çok olmaya başladı. Önümde iki kişi var. Biri sağdaki evde, biri soldaki evde. Basalım mı, basmayalım mı beyler? Silahınız varsa basalım, silah bulduysanız. Bak şu işaretlediğim yerde bir adam var. Ben basacağım şimdi. Silah olan arkamdan gelsin. Aha, burada silahsız biri var. Lan. Bismillah dedi, arkadaşı geldi, destek var mı? Ses var. Gel kardeşim sen de. Hoppa. Kafası indirdi kardeşim. Ne oluyor lan? O taraftan mı? Geldim kardeşim. Gördüm. Evde. Bir atladı aşağıya. Ağır ol, ağır ol, ağır ol. Nereye gitti ağır ol. Hemen şurada bir şu skarı alayım hemen.
Biraz ağır olalım. Şimdi basacağım. Basalım mı? Geliyorum ha. Hadi geliyorum, ne yapacağım. O evde mi lan? La. Kim bayıldı lan? Oğlum sen nereye? Neyse bota mı bayıldın lan? <laughs> Geliyorum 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 kalıyorum. Oha bot. Kanki fazla basma, ben kaldırıyorum. Bizi bekle. Hoppada hele bak. İki kişi aldım, sağda kaçıyorlardı lan. Ses var ileride. İleri doğru gidiyorum, yetişirseniz. Bot mu değil mi tam anlamadım ama. Botun birini aldım burada. Evde ses var, eve basıyorum şu anda. Neredesin lan? Ah. <laughs> Tamam, evdeki emülatörü de aldım arkadaşlar. Oğlum bu emülatörler bu kadar basit miymiş lan? Yoksa biz mi çok pro oynuyoruz? Onu anlayamadım. Onu yorumlardaki arkadaşların tercihine bırakıyorum. Hadi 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 bas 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 basıyoruz. Şey var, fişek var, fişek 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 fişek. Bak atacak şimdi. Attı mı lan? Hı, attı bak. Büyük ihtimal şu önümüzdeki evlerde bir yerde kalabalık da olabilirler. Ona göre dikkatli olun. Adam görürseniz haber verin. Şu evde diye tahmin ediyorum ama tamam, o evdeymiş. Bir kişi sıktı. Ah, ne yapıyor lan bu adam? Battal Gazi gibi önümüze atladı. <laughs> Battal Gazi'nin kayıp torunu bu herhalde. Neyse. Beleş fişeğimizi kaptık. Hadi iyisiniz ha. Şu beleş fişeği alalım. Ondan sonra şu emülatörlerin içinden mi geçelim? Biz buraya bileğimizin hakkıyla geldik. Emülatör falan bize işlemez. Aha, araba sesi var lan. Siper al, siper al, siper al, siper al. Araba sesi var. Kanki okul önünden araba sesi var. Durdular oraya herhalde. Bir kişi indirdim. Sağdan bana sıkıyorlar. Bas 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 bas. Bas kardeşim, emülatör deme bas. Helal olsun be. Cansın kardeşim.
Saygı kardeşimiz coşturuyor bizi. Bugün de böyle olsun. Emülatörlerden oynayıp <laughs> bizim karşımıza geçebilecek adam daha ben görmedim arkadaşlar. Ses var tokilerde, tokilere yanaşıyorum beyler. O yüzden dikkatli olalım. Aha, ne oluyor lan? Görmedim. Yettim oğlu, dayan lan. Geldim geldim geldim. Nerede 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 nerede? Ne oluyor oğlum? Bak. Başka var mı? Gördüm. Bir kişi indirdim. Karşı evlerde. Ah, bir kişi daha gitti.
Enemies ahead!
İşaretlediğim yerde adam bayıldı. Ha, bir adam daha var.
Enemies ahead!
Oraya bir bomba var mı kardeşim? Kardeşim oraya bir bomba. Bombası olan boş boş geçmesin. üç beş demeyelim, boş geçmeyelim. üç beş demeyelim, boş geçmeyelim. Basıyorum ben. Bomba attıysanız basalım. Zaten birini bayılttıydım ha. Basıyorum, destek var mı? Aha. Bak şunu öldür lan. Nereden çıktı lan? Sağda olabilir, solda da olabilir. Solda, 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 bas, bas, bas. Affetme. Helal olsun be. Helal olsun be. Canınız yerim ya. Emülatör falan işlemiyor bu adamlara ya. Arkadaşlar bu adam Lokka iPhone yedi ile oynuyor. Aramızda emülatör Sayger kardeşimiz. Hadi gidelim ya. Araba sesi var. Araba sesi var. Pozisyon al, pozisyon al, pozisyon al, pozisyon al. Ah, bir kişi indirdim, bir kişi indirdim. üç kişi kaldı büyük ihtimal ya da iki kişi kaldı. Durdular mı? Durdular. Evin arkasındalar büyük ihtimal. Eve girmeden halledelim bundan bu işleri. Eve girerlerse biraz. Geldim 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 geldim, dayan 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 dayan. Bak ne kaçma lan. Geldim la geldim la. Hadi be. Sayger kardeşimizi kaybettik. Neyse. Sağlık olsun kanki, yine iyi oynadın. Buraya kadar bizi taşıdın. Şu anda ben on altı kill'deyim. Devamını getiririz biz ikimiz herhalde inşallah iki mobil olarak. Bizim eğimimiz kuvvetli kardeş.
Nerede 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 nerede? Ben göremedim. Şey, tepede mi durayım? Bur- Duruyorum burada. Durdum. Adam varmış. Hala göremedim. Yine göremedim. Nerede oğlum? Gördüm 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 gördüm. Acele etme acele etme acele etme. Ne oluyor lan? Kulübede bir kişi indirdim. Yalnız bunların hepsi bayıldı. La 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 la, ne oluyor? Bak yerden yiyorum lan. Vay kundi vay. Sen yattığın yere var ya. Adam yere yatmış sıkıyor, ben de diyorum lan. Hepsini öldürmedik mi? <laughs> Valla bu son maç ya. Saat gecenin dördü olmuş. Bu saatten sonra bir daha maça biraz zor gireriz. Yarın iş güç var. Bu maç güzel bence. Bu maçın devamını getirelim. Ses var. Ula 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 iki araba gidiyor. İki tane cip gidiyor lan. Nereye gidiyor lan bunlar? Ah, bir sprey attım ama işlemedi. Bin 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 bin. Arabaya bin, hemen basalım kanki. Hemen peşlerine verelim. Bunlar fazla uzağa gidemez. Onlar iki ekip mi? Arkadaki onları mı kovalıyor? Sünnet düğününe mi yetişmeye çalışıyorlar? Orasını anlamadım. Ama yetişeceğim. Onlar buradan böyle kavisli gidiyorlardı. Aha oğlum jipin birini biri aha burada lan. Adamın benzini bitmiş. <laughs> Nereye gittiler lan? Yerlerini söyle bari. Adamın benzini bitmiş, orada arabayı bırakmış. Şöyle bir gidelim, olmadı geri döneriz ya. Pusu var, pusu var, pusu var, pusu var, pusu var. Yavaş kardeşim. Helal, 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 bir kişi sola atladı. Helal kardeşim. Yavaş oğlum lan. Oğlum adamların içlerinden geçiyorsun lan. Bize de bırak lan biraz. Oo fişek. Fişeğimiz de var. Emülatör neyim demiyorsun, içlerinden geçtin adamların. Tam önümdeki büyük binada bir kişi gördüm. Bak. Güzel, güzel. Ben de birini indirdim. Basabiliriz. Bir bomba var mı? Bir bombayla destekleyelim kardeşim. Ondan sonra basalım inşallah.
Basıyorum ben. Destek var mı? Geldim. Nerede lan bunlar? Ses var. Bas, bastım. Gel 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 gel. Tam karşımda, tam karşımda. Sağda da biri var. Bak. Emülatör de olsan bizim bileğimizi bükemezsin kardeş. Ya işte. Emülatör de böyle işte. La dur la dur la dur la şu şey fişeğimi bir alayım. Fişeğimi bir alayım, şu A V M alayım, hemen geliyorum kardeşim. Hemen geliyorum. Son dört kişi kaldı arkadaşlar. Onları da bulduk zaten. Senin önünde mi? Evlerden sıkan var. Senin önündeki adamı ben göremiyorum. Ben görebilsem gördüm. Öyle bir adam artık yok kardeşim. Bayılttım onu. Evlerden hala sıkıyorlar ama ben evleri göremiyorum. Görüş açım sıfır. Çünkü önümde ağaçlar var. Hiçbir şey göremiyorum. Geliyorum. Gördüm. Hadi. Sis atmışlar oraya. Büyük ihtimalle benim bayılttığımı kaldırmaya geldi. Motor mu var? Ne motor var? Geldim geldim geldim. Bak. Helal. Solda açıldı biri. Bak. Bir bomba var mı kardeşim? Bir bombalayalım oraları. Bir bombalayalım baba. Basmadan. Kaç kişi öldü? Kaç kişi kaldı? Tam anlayamadım. La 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 la. Biri sıkıyor. Hoppa da biri bombaya düştü. Nice nice. Biri bombaya düştü. Bir kişi mi kaldı? Basıyorum. Destek var mı? Göremiyorum. Evde yatıyor olabilir. Ve rastgele bir sıkışla onu da güzelce lobiye gönderiyoruz. Kardeşlerim efsane bir maçtı. Gerçekten elinize sağlık. Ee, emülatör liginde e, böyle bir oyun çıkarmak e, herkesin harcı değil. Yani gerçekten de arkadaşlar iyi oynadı. Lokko da Sayger de gerçekten efsane oynadı arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, toplamda kırk dört kill almışız. Harbi efsane. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ee, odak olup seksen beş kill almaya benzemez arkadaşlar. Ee, evde denemeyiniz. Benden size tavsiye. Bileğiniz, bileğinize güveniyorsanız deneyebilirsiniz tabii. Gördüğünüz gibi emülatörde arkadaşımız emülatör olduğu için hata veriyor. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.